Evet. Tabii e, ilimizde sulanan alan, e, tarım alanlarımız oldukça az seviyede. E, hemen hemen ilimizdeki tarım arazilerimizin yaklaşık yüzde dokuzluk kısmı sulanan tarım arazilerini oluşturuyor. E, geri kalan kısımlar kuru tarım yapılan, özellikle hububat, e, arpa, buğday ve e, nohut ve mercimek yetiştiriciliği yapılan e, e, tarlalarımız, bu ürünleri yetiştiriliyor. Tabii e, geriye kalan sulu tarım alanlarımızda e, biz ilimizde özellikle şeker pancarı yetiştiriciliği, yine son zamanlarda silajlık mısır yetiştiriciliği ve yine e, son dönemlerde yine patates yetiştiriciliği sulu alanlarımızda oldukça yaygın haline gelmeye başladı. Tabii burada e, bizim e, en stratejik ürünlerden bir tanesi de şeker pancarı yetiştiriciliği. E, geçenlerde biz de e, farklı köylerimizde hasat e, işlemlerine katılmış olduk. Üreticilerimizin yanında olmaya çalıştık. E, bu sene e, yaklaşık kırk bin dekar civarında Kırşehir ilimiz sınırları içerisinde şeker pancarı üretimi gerçekleştirildi. E, biz e, üretici ziyaretlerimizde e, özellikle verimin çok yüksek olduğunu, e, ortalama sekiz dokuz ton civarı, yer yer on ton civarında e, dekara verimlerin olduğunu gördük. Bu sene hem ekiliş alan e, yönüyle kırk bin dekarlık bir ekiliş alanımız var. Hem de dekara e, yaklaşık sekiz dokuz on ton civarında bir e, verim e, gerçekleşti. Bu da ilimiz genelinde yaklaşık üç yüz bin ton civarında bir e, şeker pancarı rekoltesine tekabül ediyor. Tabii ilimizde de şeker pancarı fabrikasının olması, şeker üretiminin olması bizim ilimiz için bir avantaj. Tabii e, bu şeker pancarı, e, şeker fabrikamızın da yıllık kapasitesi altı yüz bin ton civarında. Hemen hemen bu e, kapasitenin yaklaşık yarısını ilimiz sınırları içerisinde üretiminin rekolteyi biz gerçekleştirmiş oluyoruz. Dediğimiz gibi e, sulu alanlarımızda e, büyük bir kısmını şeker pancarı üretimine gerçekleştirmiş oluyoruz. Ve verim bu sene oldukça iyi. E, özellikle dediğimiz gibi yedi sekiz dokuz tonlara, on tonlara yakın, hem de şekerdeki polar oranının yüksekliği de ayrıca bir sevindirici oran. Bu sene dediğimiz gibi üç yüz bin ton civarında bir rekoltemiz olacak inşallah Kırşehir'de.